Bir ev yapacak, bir barınma şeysini yapacak. Bu emekçilerin tepesine binmek mi gerekiyor? Burada cinayet mi işlendi bu toplumda? Bu kadar polis, bu kadar zabıta geldi. Öyle bir şey olmaz. Biraz da emekçilerinize sahip çıkın.
Şimdi burası
Emekçi arkadaşlarınıza sahip çıkın.
Merhaba, ben Eren Ayhan.
Merhabalar.
İhlas Haber Ajansı.
Buna yapılıyor, buna yapılıyor, buna yapılıyor.
Ben 10 senedir
Burada rant yok. Burada emekçinin kendi çoluk çocuğunun namusunu barındırmak için, Bodrum'a güzel hizmet sunmak için, Bodrum'u güzelleştirmek için, çoluk çocuğunu burada barındırmak için, kafasını sokmak için bir yer arıyor, bir yuva arıyor.
Arazi neresi? Arazi kimin?
Arazi herkes ortaklaşa almış.
İmar var mı?
Abi kooperatif başkanı kim burada?
Abi imar yok da bir sürü emsal var. Orayı yıksın, benimkini de yıksın. Bir şey demiyoruz. Yani bir sürü emsal var. Herkes yaptı. Bütün zabıta, amirler hepsi buraya yığıldı.
Şu evde de imar yok. Bak şu evde de imar yok.
Tek konuşuyorsan Hepimiz biz
Değil mi?
Evet. Bilmiyorum onu.
Şurada kahvaltıcılar var. Şu evleri görüyorsun. Hiçbirinde imar yok. Yani imar arama sen burada, tamam mı? Şu an siz neden toplandınız onu bilelim yani.
Abi biz bütün Bodrum'u biz yapıyoruz ama kalacak
Biz yapıyoruz.
Ama barınamıyoruz.
Ben zabıtanın kapıdan döndüğünü biliyorum, kapıdan.
Fidan dikiyoruz, barınamıyoruz.
Abi adam yüksekten halletmiş, adam kapıdan dönüyor gidiyor.
Çöp temizliyoruz, barınamıyoruz. Hizmet ediyoruz. Bunu yazıyor.
Burada var ya şu insanların hepsi emekçi. Bak farkındaysanız herkes kendisi çalışıyor.
Doğrudur. Bilmiyorum.
Herkes kendisi çalışıyor.
Geliyorum.
Bak şurada mesela yapıyor adam. Satmak için yapıyor ve bunu kaçak yapıyor. Ve şurada var ya Yakaköy'de gördüğünüz, Zağbelen'de gördüğünüz bir sürü emsal var buna benzer. Bir sürü.
Bir tek onlar değil abi, diğer Yani.
Yani bir sürü emsal var. Ha yıkılacaksa illaki böyle bir şey varsa abi bu insanların tepesine yıkılacak. Yani ben size söyleyeyim.
Aynen öyle. İçeri gireceğiz, yıkın abi.
Gerçekten insanların tepesine yıkılacak abi.
Yapacak bir şey yok.
Yani başka bir şey yapacak başka bir şey yok. Biz bu memlekette barınıyorsak, bu memlekette yaşıyorsak, bu memlekette emek sarf ediyorsak abi bu insanların buna hakkı var.
Bu memlekette bir hizmet sunuyorsak bunun bir bedeli olacak.
Orada Cengiz Holding'in bir dakika abi. Orada Cengiz Holding'in hakkı varsa bu insanın da hakkı var. Cengiz Holding'e amelelik yapan insanın da hakkı var abi. Yapacak bunu.
106 villa yapıyor.
Buradan kaç tane ev yapıldı?
Abi kaç tane değil işte herkes bak şu mesela kaç tane insanın biliyor musunuz? 4 tane insanın. Her birinin bir tane dairesi olacak. Tamam. Kooperatif arazisi olarak bir tanesinde kayıtlı ama 4 kişi birleşmiş abi, herkes 200 bin lira para vermiş. Oraya kendi emeğiyle çalışıp oraya bir birikim yapmış. Kafasını sokacak bir yer arıyor. Koğuş yapıyor adam oraya ya. Villa yapmıyor. Koğuş yapıyor abi. Sığınacak bir yer yapıyor. Yıkın abi. Yakaköy'ün hepsini yıkın. Burayı kendisi yıkmayan namerttir abi. Gidin abi Cengiz Holding'i yıkın. Burayı yıkmayan namerttir abi. Gidin abi her yeri yıkın, ruhsatsız, kaçak her yeri yıkın. Burayı yıkmayan, kendi eliyle yıkmayan namerttir. Kimse buraya giremez abi. Kimse burayı yıkamaz abi. Öyle bir şey yok.
Evet değerli arkadaşlar, siz burada, evet arkadaşlar, burası imarsız bir alan. Biliyorsunuz değil mi? Öncelikle soruyorum. Tarla statüsünde zeytinli tarla diye geçen bir alan.
Zeytinlik değil, tarla.
Şimdi zeytinler sökülmüş, hepsi kurumuş. Oralarda onları da görüyorsunuz.
Onlar bizimle bağlı değil orası.
Tamam peki.
Evet.
Zeytinler olsun. Olsun arkadaşlar, burada imar yok. İmarsız bir alanda şu anda bir imara aykırı yapılaşma var. Doğru mu? Hepimiz katılıyor muyuz buna?
Doğrudur, her yerde olduğu gibi.
Bunda arkadaşlar bir saniye. Şimdi yasalar ne diyorsa biz onu uygulamak zorunda mıyız? Hepimiz. Yasalara uymak zorunda mıyız biz?
Yasalar her yerde niye eşit değil?
Arkadaşlar soruyorum.
Her yerde neden eşit değil?
Şimdi öncelikle hepimiz yasalara, ben konuşuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar başkan konuştu. Biz de gereken cevabı verelim lütfen rica ederim.
Yasalara uymak zorundayız. Şimdi arkadaşlar tarım alanlarında bir kere imarsız, plansız alanlarda yapılaşma olmaması gerekir. Şu anda bakın Bodrum'da çok büyük bir su problemi var. Şu anda yol problemimiz var, kanalizasyon problemimiz var, nüfus problemimiz var. Siz bunların farkındasınız, hepiniz farkındasınız. Ve bu bizim yaşam alanlarımızı gittikçe kısıtlıyor. Şu anda mevcut 2019'daki, 2018'de çıkarılan imar barışından sonra biliyorsunuz tekrar bir seçim, ondan sonra imar barışı beklentisi tekrar kaçak yapılaşmayı hızlandırdı. Biz belediyede hiçbir şekilde hiç kimseyi ayırmadan bütün işlemleri herkese uygulamak durumundayız ve uyguluyoruz da. Zaten şu anda sizin hani görüp de diyorsunuz ya o bu etnik kimlik, mezhep, yerli, yabancı falan filan hiç ayırmadan hepsine gereken işlemi yapıyoruz. Yapmazsak zaten bize Çevre Bakanlığı geliyor, soruyor hesabını. Şu anda birçok konuda özellikle imar barışından sonra yapılan yapılarda veya imar barışından yaralanmış görünüp de daha sonra yapı kayıt belgesi iptal edilen bütün yapılarda hepsinde şu anda müfettiş tarafından soruşturma geçiriyoruz. Yani Biz bıraksak onlar bırakmıyor. Anladınız mı konuyu? Yani durum böyle. O yüzden arkadaşlar burası bir tarım alanı. Burada imarlı bir alan değil. Buraya kanalizasyon gelmez. Buraya su gelmez. Buraya elektrik bağlanmaz. Ve buna rağmen burada bu kaçak yapılaşmaya hiçbir şekilde izin veremeyiz. Bizim derdimiz bu.
Tamam, o zaman
Sizlerin de hayatı zorlaşmasın diye bizden sonra bak şimdi siz elektrik isteyeceksiniz, biz kestireceğiz. Su isteyeceksiniz, vermeyeceğiz. Burada nasıl yaşayacaksınız? Böyle bir şey imkansız arkadaşlar.
Normalde su veriyor musun?
Vermiyoruz. Veremeyiz. Burada kuyu kazmaya kalksanız gelip kapatacağız. Ondan sonra bakın şurada bak Türkmen'de yıllardan beri kaçak yapılaşma zaten bir yere kadar gelmiş. İmar barışından faydalanmışlar ama yol olmadığı için orada. Çünkü özel bir mülk, yol açamıyoruz. Yol yapamıyoruz. Su zamanında imar barışı, belediyelerden önce yapılan işler var. Orası artık oturmuş. Ama bunun dışında arkadaşlar artık böyle bir şey imkansız. İmar barışı da yok. Siz burada artık bir kere huzurlu bir şekilde yaşayamazsınız. Elbet devlet gelir buraları yıkar arkadaşlar. Yani elbet yıkar. Siz şimdi bu kadar masraf ediyorsunuz. Bakın biz burayı yıkım kararlarını falan aldıktan sonra bu sefer buralara kepçelerle geleceğiz. Sizle karşı karşıya niye gelmek isteyelim? Ama yasa dışı bir iş yapan bir arkadaşımızın yanına kar kalmaz arkadaşlar. Benim de kalmaz. Ben de yapsam benim de kalmaz. Belediye başkanı olarak ben de yasa dışı bir iş yaptığım zaman hemen savcı, hakim geliyor sormaya başlıyor. Size de sorar.
Başkanım,
Size de soracak. Zaten bak bir saniye anlatayım arkadaşlar. Anlatayım bitireyim. Bakın kaçak yapının prosedürü şudur. Siz bir yere kaçak yapı başladığınızda belediye gelir önce tespit yapar, mühürler. Durdurur. Normalde sizin durmanız lazım. Durmadınız. Şimdi ikinci sefer geldik, buna mühür feki denir. Bunun hapis cezası bir seneden başlar. 1 ile 3 sene arasında mühür fekinin hapis cezası vardır. Arkasından Cumhuriyet Savcılığı suç duyurusunda bulunuruz. Arkasından para cezaları başlar. 42. madde para cezaları. Bunlar size hep peyderpey gelecek. Şu anda encümende. Arkasından yıkım kararları çıkar ve bu yıkım kararları çıktıktan sonra tebligatlar yapılır. Ondan sonra buraya artık kepçeler gelir. Ve bunu kimse durduramaz. Siz arkadaşlar durduramazsınız. Bakın biz eğer bugün geliriz, siz önümüzde durursunuz, burada direnirsiniz. Ama 3 gün sonra polis, jandarma gelir buraya. Ya bunları yaşatmak kimseye hakkımız yok. Ne sizin ne bizim. Bunları yapmayalım. Burası imara uygun bir alan değil arkadaşlar.
O zaman Sayın Başkanım nereye gidelim o zaman?
Abi bir saniye ya, bir saniye.
Güzel arkadaşlarım, güzel arkadaşlarım. Bakın siz hepiniz inşaatlarda görev yapan, çalışan bu memleketin değil mi? Emekçisisiniz. Buna katılıyoruz.
Bile çalıştık biz keyifle işte.
Ya çalışırsın tabii ki abi. Çalışacaksın tabii yani. Ben de çalışıyorum. Bak ben de vatandaşımın tuvaleti için, yolu için. Arkadaşlar Bodrum'un...
Ya şimdi bir belediye başkanı olduğu zaman bizim dilimiz gücümüz olması lazım. Belediye başkanımız bizim dilimiz gücümüz olması.
Güzel kardeşim, tamam.
Barınamıyoruz.
Güzel kardeşim bak, ben anlatacağım.
Abi,
Tek tek konuşun.
Hakkı var. 140 metre yer kapmış. Kaçak yapmış.
Tek tek konuşun.
Tamam, söylüyorum işte.
Bakın burada imar müdürlüğümüzden arkadaşlarımız da burada. Hepsi burada.
Bizim önümüzü kesiyor. Onları da söylesene.